Duygu dinlerken Songül'ü gözyaşlarını tutamadı.
Duygu da şeydir. Ee,
Sert duruyor ama duygusal biri o da değil mi?
Duygu, evet, sert görünümün altında inanılmaz duygusal. Bir de ben onun yorumlarına çok itibar ederim. Yalan konuşmaz çünkü. Pat pat da söyler.
Yok, çok dürüst, düzgün, evet.
Bazen bu pat pat söylemesi yüzünden arkadaşları arasında e, sevilmeyen ilan edilir. Kızarlar ama ben bir şey olduğunda direkt Duygu'ya bakarım. Duygu doğruyu söylüyordur. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar derler ya. Bazen onu yaşıyor ama çok duygusaldır aslında. Pamuk gibidir kalbi. Senin bir aile özlemin mi var Duygu? Sen böyle anne lafı geçtiğinde ağlarsın. Ben seninle burada birileri otururken senle locadan göz göze gelirim, ağlarsın. Coşkun oradan anne der ağlarsın, baba der ağlarsın. Bir Duygu'yu tanıyalım bakalım ya. Bu kadar sert görünümün altında.
Seda abla normalde ben çok sert bir insanım. Yani görünüş olarak ama halbuki kimse benim duygusal yanımı kimse bilemez. İçimi de kimse bile, bilemez. Yaşadığım olayları hiç kimse bilmez. Hani anlatmak istediğim o kadar çok şey var ki hani hangi birisinden başlayacağımı bilmiyorum.
Mesela yaşadığın olaylar.
Yaşadığım çok olay var aşırı derecede. Hani bu yükü artık kaldıramıyorum. Bazı yerden pes, yani kendimi yani bırakıyorum. Mesela en başından küçüklük hayatıma gelirsek, yani ailemden görmediğim sevgi. Yok değil. Çünkü ben çocukken dediğim gibi hiçbir yani hiçbir şeyimi yaşamadım. Ne annemle, ne babamla, ne kardeşlerimle. Beş kardeşlik beni ayırdılar. Kesinlikle hani okula giderken benim babam, babam veliler toplantısına gelmedi. Annem aynı şekilde. Mesela benim annem bana pazardan ayakkabı alırdı, giderdi diğer çocuklarına daha lüks kıyafetler alırdı. Ee, benim mesela benim öz babam ablamlarla fotoğraf çekildi, benimle çekilmedi.
Allah.
Ben ortaokula gittiğim zaman benim babam beni hastaneye götürmedi, amcam götürdü.
Niye?
İlkokul bir tek bana karşı öyle oldu Seda abla.
Bir tek sana karşı mı böyleler? Neden acaba?
İlkokulu üçe giderken bana araba çarptı. Benim babam yanımda yoktu.
Neden acaba? Bunu sordun mu onlara? Yani diğer kardeşlerimden bana farklı muamele yapıyorsunuz. Bunun bir sebebi var mı diye sordun mu Duygucuğum?
Seda abla yedi yaşındaki çocuğun bir suçu olamaz.
Suç değil. Ha, bunun bir nedeni mi vardı?
Ki ben ben mesela beş yaşındayken, dört yaşındayken de hastalanmışım, havale geçirmişim, bronşit olmuşum.
Neden?
Kesinlikle benim yenge, benim öz yengem beni hastaneye götürdü.
Sen bunu sordun mu? Bana neden üvey evlat muamelesi yapıyorsunuz dedin mi hiç babana, annene?
Ya babam beni sevmiyordu. Kızlarına mesela yaş günü yapardı, her şey yapardı. Resim çekilirdi. Yani yapmadığı bir şey kalmadı. Götür onları gezdirirdi. Mesela ben Luna Park olayı benimkisi gerçekti. Onları mesela götürdü Luna Park'a. Hiçbirisini bana yapmadı.
Allah Allah.
Onda birini yapmadı.
Mesela onları götürürken ya da onlarla bazı mutlu anları paylaşırken sana ne yapıyor? Sen çekil kenara falan mı diyordu? Ne, ne oluyordu?
Ya sen, seninle başka zaman gideriz diyordu. Ben çok sessizdim Seda abla.
Ben bazı babaların çocuklarını ayırdığını biliyorum.
Küçükken.
Bak bu, bu yönden her şeyi bizimle paylaşabilirsin. Gerçekten ayıranları gördüm.
Allah Allah.
E Seda abla şöyle bir durum var.
Gördüm.
Ben yavan ekmek yedim.
Ben buna inanıyorum.
Nasıl yani?
Yavan ekmek yedim diye.
Allah.
Var. Ben biliyorum.
Çok ilginç. Bir baba nasıl ayırır çocuklarını ya, öz çocuklarını?
Yani gördüm bunları ben Uğur. Gördüm. Ya evlat ayıranları gördüm.
Benim babam, benim, benim ablam et yer, kendisi et yerdi. Ben sadece yani sırf ye, ekmek yiyorum diye. O zaman çok ekmek yiyormuşum. Neymiş işte bu ma sırf yavan ekmek yedim diye. Bunları da gördüm.
Şimdi Zinullah hocam, e, sevgili hocam, burada sana danışmak istediğim ve e, vermek vermeni istediğim bir mesaj olacak. Şöyle ki, gerçekten ben gördüm.
Buyurun.
Evlat ayıranları gördüm. Ama ben kendimi bildim bileli hep diyorum ki annenizin babanızın kıymetini bilin. Şimdi sen bir hocasın. Annenizin babanızın e, bedduasını almayın, onların kıymetini bilin derken büyüklere de düşen görevler yok mudur hocam? Şimdi bir babanın annenin evlat ayırması da doğru mudur, caiz midir? Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, Zinullah hocam e, eski bir din görevlisi olduğu için e, saygıdeğer hocamıza danışıyoruz şu anda.
Din görevlisi hocam, emekli. Evet.
Annelere, babalara da bir şey söylemelisin. Ben de bunu gördüm hocam.
Hep şahidiz bu tür konulara. Affedersiniz, ses tonum biraz bozuk. Ee, bu evlat ayırma konusu cahiliye devrinde kalmış bir konu. Cahiliye devrinde kız çocukları belli bir yaşa geldiğinde diri diri gömüldükleri, e, günümüzde de bazı yörelerde söz konusu, kız çocukları evlat sayısının dışında. Yani hiçbir inançta, hiçbir kültürde önce insan. Ama insan olmak farklı. İnsan olmak bunun da ötesinde farklı. Onun için insan olan e, evlat ayrımı mümkün değil, yapamaz. Evlat da anne ve babasını asla ve asla inkar edemez.
Tabii.
Annenize olan saygınızı biliyorum, farkındayım.
Anneme, rahmetli babama.
Ee, ama annenize saygınız farklı değil mi? Ee, yarın gece kandil.
Evet.
Ee, şöyle bir şey demek istiyorum ben. Annesine kırgın olan var mı arkadaşlar?
Var. Ganime varmış.
Şimdi
Evet.
Heh.
hemen özetle söyleyeceğim, uzatmak istemiyorum. Ee, herkes dilerim annesiyle ne bileyim diyalog haline girsin, aradaki tefrikayı kaldırsın. Niye? Bizim inancımız gereği. Seda Hanım, annenizin ismi ne acaba?
Ayşe.
Siz Allah uzun ömür versin, öldüğünüzde ben Ayşe kızı Seda Sayan diye sesleneceğim.
Doğru.
Eğer siz onu duymazsanız vay halinize. Anlatabildim mi bilmiyorum.
He.
Kısa kesiyorum.
Evet.
Ben çok düşkünüm hocam. Ben bütün aileme çok düşkünüm de. Allah herkese benim gibi evlat nasip etsin.
Bu hepimiz için geçerli bir şey. Her insan,
Annem öyle diyor yani.
her insan hangi inancın sahibi olursa olsun ailesini yani annesini kabul etsin ya da etmesin. Yaradan'ı kabul etsin ya da etmesin. Bilinçli ve bilinçsiz olarak günde muayyen defalar Yaradan'la doğuranın ismini anar.
Evet. Hocam diğer taraftan evlat ayrımı ile ilgili yetimin bile başının okşanmasının ne kadar sevap olduğunu anlatan bir dine mensubuz. Yani insan kendi evlatlarını nasıl ayırır?
Aynen.
Başkasının çocuğu değil, farklı biri değil. Yani yetimleri bile kollayıp sevmemiz gerekirken.
O zaman şöyle diyeyim. Yüce Allah adaleti, iyilik yapmayı, muhtaç insanları görüp gözetmeyi ve yakınlarımıza bakmayı emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve de haddimizi aşmak yasak eder. Biz inananlar için bu şekilde öğüt eder. Evlat ayrımı mümkün değil. Çünkü anne babanın evladına bedduası geçtiği gibi korkarım ki evladında haksızsa anne baba veliler, onların da onlara bedduası geçer diyorum. Ama ben yine bir anlam veremiyorum anne babaların evlat ayrımını.
Evet.
Seda abla, ben, ben mesela küçük, yani küçükken saçlarım uzundu, uzundu.
Canım.
Benim babam benim saçımı erkek gibi kestirirdi.
Allah Allah.
Senin erkek çocuk olmanı falan mı beklemiş doğumdan önce? Erkek olmanı mı istiyormuş acaba?
O evet, biz dört kız bir erkeğiz.
Hmm.
Beni er, ya benden sonra ya da benim erkek olmamı istemiş. Olmayınca da
Sana bu şekilde davranmış.
evet
Ee, yavan ekmeği yedin diye e, da,
durdular.
onu anlayamadım, o, o kızmasını, öfkesini. E, orada kalan ekmeği mi yedin yani, başkası mı?
Seda abla kalan ekmek değil. Normal mesela akşam yemeğinde onları et yerken ben mesela normal yavan ekmek yiyorum. Okula giderken ben çökelik götürüyordum. Yerli malında kendim çökelik götürdüm ekmek arasında.
Yani çökelekle yağ karıştırıp götürdüm. Ama onlar yerli malında meyve sebze her şey götürüyorlardı. Hani bana bir yavan ekmeği çok gördüler. Bunun altında ben çocuğum.
Peki seneler sonra bunu sorguladın mı Duygucuğum?
Seneler sonra sorguladım anneme. Ama annem yani babamdan dolayı annemin bana karşı sevgisi vardı. Onu inkar etmem. Çünkü annem beni tutuyordu. Ama babamdan dolayı sesini çıkartmıyordu. Bana hep küçükken derlerdi bu yani hep sultan derlerdi.
Allah Allah.
Peki sonra, sonraki hayatın, biraz oraya gelelim.
Sonraki hayatım ben bu aileden aileden dolayı kaçtım.
Evlilik mevlilik.
On, e, eş, e, ailemin istemediği birisine kaçtım ben. Onunla on yedi yıllık, evet.
Onların istemediği birine karşı.
Ondan istemediği birisine kaçtım.
Biraz zulümden kaçmışsın.
Zulümden kaçtım. Ben yağmurdan kaçarken doluya tutuldum. Kaçtım. E, on yedi yıl bir evlilik sürdü. Bir, bir kızım bir oğlum oldu. Şu an e, eski eşim de zaten ben yoğun bakımda kaldım.
Şiddet vardı yani.
Şiddet vardı ve hiç kimse kesinlikle yanımda olmadı. Ne ailem, ne akrabalarım, ne arkadaşlarım, kimse olmadı. Sadece bir Rabbim yanımda oldu. Allah'ıma şükürler olsun. Ben gene dimdik ayaktayım. Ayrıldıktan sonra eski eşim beni sokağa attı. Ben bir şey söyleyeceğim Seda abla, inanmayacaksınız ama ben sizin bu yani bu kanala, Allah sizden razı olsun. Ben şu an kömürlükten buraya geldim.
Nereden?
Kömürlükten.
Kömürlükten.
Sizi öpebilir miyim?
Ah yavrum ya.
Ben kömürlükten geldim.
Dikkat et. Ya ben inanıyorum biliyor musunuz hepinize. Hepinize inanıyorum. Oo, canım Duygum benim. Canım Duygum ağlama. Canım Duygum.
Üzülme bakalım.
Ya nerelerde e, yaşayan <clears throat> kızlar, erkekler, nerelere sığınanlar var.
Yazık.
İşte Bekir ne dedi? Kamyon kasasında yattım. Duygu ne diyor? Ben buraya kömürlükten geldim. Biz işte burada sadece gelin sizi evlendirelim değil.
Yani inanmıyorlarsa da
Bu bir sosyal sorumluluk biliyor musunuz?
Seda abla inanmazlarsa da ispatlarım ben kaldığım yeri.
Niye inanmasınlar canım?
Çünkü ben burada gerçekleri söylüyorum.
Eşinle ayrıldıktan sonra mı sen böyle dışarıda kömür orada burada kalmaya başladın?
Evet, kömürlükte kaldım. Ondan sonra ben yok eşimden ayrıldıktan sonra kadın sığınma evine gittim ben.
Evet.
Kadın sığınma evinde ben geceliğin çalışıyordum. Gece isim ver çalışıyordum. Sabaha kadar yirmi kat temizliyorduk biz.
Ee, bir bankanın bir
Hı.
Bilgisayar.
bankanın genel müdürlüğünün temizliğini
Evet.
Neyse zaten basmışlar.
yapıyordun.
Evet.
Tamam, temizlik yapıyordun.
Sabaha kadar temizliyordum ben. Tabii çalışıyordum. Normal yani ga- garson olarak çalışıyordum, çaycı olarak çalıştım, tuvalet temizledim. Hepsini yaptım. Tabii işte benim bankada elli milyar param vardı.
Şu en son olayımda elli milyar e, yaklaşık bir sene önce, bir sene olmadı, biriktirdim.
Biriktirdin onu. Evet.
Bir türkü evine ortak oldum. Orada elli milyarımı dolandırdılar ve vermediler. Şu anda benim hayalim neydi? Çocuklarıma bir ev alıp, hani çocuklarımı yanıma alıp bir düzenli bir hayat kurmaktı. Şu o, o elli milyarı alanı da Allah'a havale ediyorum. Çünkü benim o, hiçbir şeyim yok. Şu an sıfırdayım. Kömürlükte kalıyorum. Ama şu an ya, e,
İşte niye güvendin verdin?
hani daha çok para birikim yaparım, ev alırım diye.
Ama bunun bir imzası, bir akdini yapmadın mı bir şeyin?
Yaptım, noterde imza da yaptım. Ondan sonra imzadan sonra bunlar üç ay boyunca bana kasadan para vermediler.
Zarar gösterdiler, bilmem ne yaptılar, kandırdılar.
Vermediler. Ben de avukata başvurdum. Avukat da bana başka adamları önerdi. Avukat ve başka adamlar ve benim ortaklarım hepsi şebeke. Ama isim vermek istiyorum ben burada yer olursa. Çünkü benim çocuklarımın hakkını yediler.
Yok, verme. Verme. Ee, bunu yargıya e, yansıtsaydın, e, hakkını yargıda arasaydın.
Ama Allah'a havale ediyorum bu Ramazan ayında. Ama Seda abla tek başına olmak gerçekten çok zor bir şey. Ama ben gene diyorum yani dimdik ayaktayım. Hani belki bu yüzden millet beni hani çok soğuk gö- görüyor. Ama ben burada herkese kırdıysam herkesten özür diliyorum. Çünkü herkesin kendine göre çok sorunları var. Benim daha anlatamayacağım bir sürü sorunlarım var.
Muhakkak.
Sen e, dik duran kadınsın.
Ki ben Seda abla, bunlar mesela benim paramı aldılar.
E, Allah büyük.
Ondan sonra işte ben gittim e, bir gece otelde kaldım. Hani saldırıya bile uğ- uğrayacaktım. Ayrıyeten benim ortaklarım beni elli sırf işte ben gideyim hani paramı almayayım diye. Bayağı olaylarım var Seda abla. Anlatmak da bitmez.
Geçmiş olsun. Evet.
Bitmez.
Ama en çok zoruma giden hani şu an çocuklarımı görmemek. Çocuklarımı da göremiyorum.
Nerede çocukların Duygu?
İstanbul'da.
Kimin yanındalar?
Eski eşimin yanındalar. Babasının yanında. Onları da göstermiyor. Ve o da benim elimden her şeyi aldı. Çünkü benim ailem olmayınca elin adamı niye bana sahip çıksın? Ki sahip çıkması lazım. Çünkü ben on yedi yılımı verdim. Kızım şu an on dokuz yaşında. Oğlum on beş yaşında.
Ailem bana sahip çıksaydı diyorsun, eşimin de tavrı başka olurdu.
Başka olurdu Seda abla. Yani benim kız kardeşim yok yanımda. Erkek kardeşim yok. Hiç kimse yok. Ve ben buraya ilk kanala çıktığım zaman beni aradılar. O zaman Gülşen vardı.
Hı.
Gülşen'le de konuştular. Benim amca, e, halam aradı. Gel dedi, Duygu dedi, işte bizim evimizde de kal dedi. Ondan sonra işte benim ablam beni aradı. Erkek kardeşim, sen niye kanala çıkıyorsun da işte bizi rezil ediyorsun diye.
Şimdi mi gelmiş akılları başlarına?
Beni mahkemeye verecekler. İşte buradan sesleniyorum ben. Benim kardeşlerim olsun, ailem olsun. Şu an bütün her şeyde konuşuyorum. Beni mahkemeye de verebilirsiniz. Ben bugüne kadar dimdik ayakta durdum.
Mahkemeye verecek bir şeyin yok ki.
Allah Allah.
Niye versinler ki?
Niye ben onların adını burada çıkartmışım? Niye?
Ad, kim oldukları belli değil ki.
Duygucuğum sen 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 sokakta kaldığında rezil olmuyor da ailen buraya gelince mi rezil oluyor?
Biz adlarını soyadlarını söylemiyoruz ki kimsenin. Ha. Kömürlükte yatarken düşünmüyorlar seni de.
İşte ben de onu diyorum. Ben kömürlükte kaldım.
Biz sizi beş yıldızlı yerlerde yaşatıyoruz.
Allah razı olsun zaten.
Biz size, ya o, o yüzden söylemedim.
O yüzden ben...
Sakın yanlış anlamayın. Ekran başındaki izleyicilerimize de söylemek istiyoruz.
Yok ben...
Ee, biz burada sadece gelin şurada oturun, ee, biz sizi evlendireceğiz diye değil. Burada o kadar evsiz, barksız insanları sahiplenip sarıp sarmalıyoruz ki bunları da kabul edemeyiz yani, kusura bakmayın.
Doğru.
Kardeşiniz kömürlükte yatarken neredesin diye sorun. Biz burada sahip çıkıyoruz. Sadece gelin sizi evlendirelim, sırtınızdan para kazanalım, reyting yapalım derdinde değiliz. Ne Uğur ne ben. Hiç, hele bu saatten sonra hiç böyle şeylere ihtiyacımız yok. Ama kuru gürültüye pabuç bırakacak halimiz de yok. Duruşumuz zaten hayatta. Uğur Aslan'ın da benim de belli.
Evet.
Biz burada herkesle derdini dinliyoruz. Burada analık yapıyorum, ablalık yapıyorum, kardeşlik yapıyorum. Uğur keza öyle.
Evet.
Hiç böyle şeyleri kabul edemeyiz yani. O yüzden sosyal medyada abuk subuk yazılan şeylere de itibar etmiyoruz. Siz de etmeyin. Sen de ailenin biz burada adını geçirmiyoruz, sanını geçirmiyoruz.
Yok abla. Ben...
Bu yaşına kadar sana sahip çıkmamışlar da. Şimdi mi konuşuyorlar?
İşte ben de aynısını dedim zaten, telefonda ben söyledim. Bu, bu yaşıma kadar dedim bana sahip çıkmadınız. Bu yaşım, bundan sonra zaten onlar benim için yok. Benim için
Zaten sana sahip çıksalardı bir kere çocuklarının babası sana davranışı böyle olmazdı. Arkanda bir ailen olduğunu hisseden adam tavrı başka olur.
evet biliyorum zaten ve ben Seda abla ben yoğun bakımda kaldım. Ayağımda ayakkabı yoktu. Hiçbir Allah'ın kulu yoktu ya yanımda. Ben mesela normal bir bayramda otururum mesela dört gün bayramda odamdan odadan yani odadan ya da ben bayramımı kömürlükte geçirdim ya. Ve ben o kömürlükte dört gün boyunca çıkmadım. O kömürlükte acaba tuvalet var mı? Yani su var mı? Hiçbir şey yok. Niye ben kokuyordum? Benim arkadaşlarım benimle dalga geçtiler. Neymiş Duygu kokuyor.
Ah canım.
Ne yapayım? Birisinin yanına gideceksin. Arkadaşına da güvenemiyorsun Seda abla. Ben sırf namusumu korumak için kömürlükte kaldım, buraya geldim. Ya bu da suç değil. Yoğun bakımda bile kaldım ya. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Sadece istediğim bir şey, bir tane hani o iki tane çocuğumu görmek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ailemi falan görmek istemiyorum. Kesinlikle istemiyorum. Kesinlikle. Benim aile, benim babam diyor ki benim kızım diyor ölürse diyor cenazesine gitmem diyor. Zaten ben ölmüşüm. Zaten ben şu an yani ölüyüm bu hayatta.
Öyle deme. Öyle, öyle deme canım benim, öyle deme.
Öyle deme.
Allah ömür
Öyle deme.
Ki onlar da ölürse ben de gitmeyeceğim cenazesine.
versin sana da.
Yok sen de öyle
Deme, öyle deme.
Kesinlikle
deme.
Tö, tövbe de, öyle deme.
gitmeyeceğim. Seda abla otuz yedi yaşındayım ben ya. otuz yedi yıldır yani benim çektiğimi hani kim çekti burada? Herkes çekmiştir. Ama bir bayan olarak bir sokakta kalmak, kömürlükte kalmak ne demek? Bir arkadaşın evine gidiyorsun. Sevda arkadaşım dediği gibi. Ki beni en iyi anlayan burada Sevda. Biz devamlı göz göze gelip geliyoruz.
Kalktım ya.
Öyle diyelim, taciz edildi.
Geçmiş olsun.
Taciz.
Taciz. Evet.
Ee, kadınların her zaman koruyacaksınız.
Ama ben kendimi korudum. Ha sonuçta adaletimizden Allah razı olsun. Adaletimize güveniyorum ben gene.
Biz yanınızda ve arkanızdayız.
Evet.
Her zaman yanınızdayız.
Allah sizden çok razı olsun, ekibinizden çok razı olsun. Ben, ben eğer isterseniz ben tekrardan yeni sezonda gelmek istiyorum. Ve
İnşallah sen de burada evlen, bir yuva kur.
İnşallah yavrum.
Tabii ki gel.
ama ben burada hani bir de şöyle bir durum var.
İnşallah.
Arkadaşlarım beni kimse sevmiyor. Niye acaba?
Yok canım, öyle düşünme ya.
Ben seni seviyorum Duygum. Bunu biliyorsun değil mi?
Seda abla, herkes bana,
Tövbe deyin be.
Tövbe estağfurullah. Kim diyor böyle bunu ya? Böyle şey olur mu?
Kim diyor böyle? Tövbe tövbe deyin ya.
ben buradakiler için
Hayret ya.
Ay hiç sevmiyorum böyle şeyleri he.
demiyorum genel anlamda.
Bazen böyle şekilci yaklaşıyorsunuz. Hocam bu konuda da bir şey söyler misin?
Yok.
Bu ne?
Seda abla.
Öyle konuşmayalım.
Hazreti e, Hazreti Nuh'u hepiniz
Güzel konuş.
Yok, bu arkadaşlar için demiyorum.
hatırlarsınız. Peygamberdi. Bir
Evet.
Ben dışarıdaki arkadaşlar için diyorum.
kavmin peygamberiydi. Hanımefendi bir saniye susar mısın?
Bir dakika durun, hocamı dinleyin.
Bir gün bir caddede bir köpek görür. İçinden geçer, söylemez. Der ki ne kadar çirkin bir yaratık. Peygamberliği tehlikeye düşer. Aslında Nuh peygamberin ismi Nuh değil. Nuh çok ağlar sonradan, pişman olur. Yüce Allah der ki daha güzelini buyur yarat. Anlatabildim mi?
Doğru.
Yani adam söylemiyor. Sadece içinden geçiriyor ne kadar pis bir köpek diye.
Ya.
Ne kadar çirkin bir köpek diye. Onun için hiç kimse kimseyi çirkinliğiyle, fiziğiyle asla. Siz de bu kadar güzel ve e, kusursuz yaratan e, Mevla güzel bir yürekte de yer verecektir.
Yapmayın ya.
Biraz sabırlı olman gerek.
Evet.
Evet hocam.
Yani locadakiler demiyor.
Ee,
Dışarıdakiler diyorlar.
Yok.
Duygucuğum böyle şeyleri umursama.
Duyma öyle şeyleri.
Ee, ayrıca hepinize söylüyoruz.
Ama Seda abla, benim yaşadığım kimse yaşamadı.
Şekilci olmayın. Kibirli olmayın.
Ben bir bayan olarak
Kalp kırmayın. Peki Duygum, biraz sen sakinleş. Geç annem yerine.